Halbuki Resulullah Efendimiz İbn-i Mace'de geçen bir hadiste diyor ki, sizden biriniz kardeş kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. Hangi güzellik sende varsa de ki keşke benim kardeşimde de bu özellik olsun. Hangi özellik sende varsa güzel olarak Allah'ım keşke bunu kardeşlerime de nasip etseydin de. Bakın abiler, Peygamber Efendimizin amcası İbni Abbas var. Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilenlerimizden bu ümmetin içinde. Bir adam geldi ona sataştı. Haksız yere gelip ona sataştı. O peygamberin amcasının oğlu dedi ki kardeşim sen niye benimle sataşıyorsun? Bak dedi Allah bana üç güzel özellik vermiş dedi. Allah için kulağımızı iyi açalım. Hakikaten çok mübarek bir nasihat bu İbni Abbas'tan bize. Dedi ki Allah bana üç özellik vermiş dedi. Ben dedi ki duysam falan memlekette Allah yağmur yağdırmış. Oradaki insanlar, hayvanlar suya kanmış. Bol bol Allah yağmur yağdırmış. Benim çok hoşuma gider diyor. Halbuki orada benim ne hayvanlarım vardır, ne akrabalarım vardır diyor. Müslümanlar rahat ettiği için ben de çok sevinirim diyor. İkincisi dedi ben duysam ki falan memlekette adaletli bir yönetici var. Zulmetmiyor halkına, adaletle hükmediyor. Ben çok sevinirim diyor. Halbuki benim o memlekete bir defa benim yolum da düşmez ama oradaki halk rahata kavuştuğu için ben çok sevinirim diyor. Ve sonra dedi ki Allah bana Kur'an'dan bir şey öğrettiği zaman ben istiyorum ki bütün Müslümanlar benim gibi bu bilgiyi öğrensin. Bir hadis öğrendiğim zaman istiyorum ki kardeşlerim de aynı benim gibi bu bilgi, bu bilgiyi öğrensin. Yani bende sana karşı bir haset yok ki, kıskançlık yok ki. Sen ne diye benimle sataşıyorsun dedi. Ve adam oracıkta hatasını anladı, ondan özür diledi. Bakın ne kadar hoş değil mi? Duyduk şimdi Afrika'nın bilmem hangi ülkesinde Müslümanlar bol bol oralara su kuyusu açılmış. Hemen diyelim elhamdülillah ya Rabbi. Oradaki kardeşlerimiz huzura kavuştu. Duyduk ki falan şehrimizde o sene ekinler bol bol Allah mahsul, ver, mahsul vermiş. Elhamdülillah ya Rabbi. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Kardeşlerimiz rahata kavuş ya Rabbi diyelim. İşte bu nedir? Hasedin zıttıdır kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz'e inen son sure hangisi? Kul e'uzu bi rabbin nas, kul e'uzu bi rabbil felak. Değil mi? Kur'an onunla bitiyor. Haset o kadar kötü bir şeydir ki Allah Kur'an'ın son iki suresini bununla bitirdi. Ne diyoruz? Ve iza hasidin iza haset. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Bakın o kadar önemli bir konu ki Rabbimiz nazarında Kur'an-ı Kerim'de altı bin küsür ayet indirdi Rabbimiz. En son kitabını bunlarla bitirdi. Kul e'uzu bi rabbil felak. En sonunda dedi ki Rabbimiz de ki haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden ben Allah'a sığınırım. Onun için biz de insanlara kardeşlerim haset etmeyelim.